Tasavvuf diyor ki kesafet maddeye, bedenliliğe ve maddi dünyanın ağırlığına işaret eder. Tasavvufta kesafet sözcüğünün zıttı letafet. Letafet de ne anlama geliyor biliyor musunuz? İncelik, nuranilik, ruha yakınlık. Tasavvufta kesafet maddeye, bedenliliğe ve maddi dünyanın ağırlığına işaret ediyor. Demek ki maddi dünyada bir ağırlık, maddede bir ağırlık var. Varlığın yükselmesini engelliyor o ağırlık. Kapadokya'da balonlar oluyor ya, ağırlığı atınca balon yükseliyor. Aynı bunun gibi. Demek ki insanda da bir kesafet var, bir ağırlık var. Maddi bedende bir kesafet, bir ağırlık var. Nasıl var? Nefs var çünkü. Henüz daha o varlık ilimle aydınlanmadıysa can dostlar, o varlıkta şu an nefs varsa o zaman o varlık daha letafetini kazanamamış demek. Demek ki ilk bu dünyaya geldiği zaman bu kaba, katı, kalın, yoğun bir yapının içerisine, ne deniyor ona? Madde. Bu kesif yapının içerisine geliyor. Kesif alemi ele aldığınızda maddi alem bunun içerisinde, beden bunun içerisinde, şekil bunun içerisinde, dünya bunun içerisinde, suret bunun içerisinde. Peki latif alemi ele alın ama latif alemde ruh bunun içerisinde, nur bunun içerisinde, mana alemi bunun içerisinde, Allah'a yakın olan seyyariyet bunun içerisinde.